Ya size şu an e, Karadeniz usulü efendime söyleyeyim, Karadeniz usulü balık yapıyorum.
Bunları tavaya böyle dizdiniz.
Şu gördüğünüz
Galeta unu mu kullandınız?
ortaya, biz galeta unu vermeyiz, biz mısır, mısır unu kullanırız.
Mısır unu.
Ortaya koyduğum e, koyduklarım balıkların yumurtaları. Bu sizin menünüz için yeterli mi?
Evet.
Ha?
Evet, yeterli.
Tamam. O zaman sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz balık ve bir de şey yiyeceksiniz. Ben geri kalanını buradan alırım. Ee, burayı böyle bırakıyorum. Burayı niye böyle bırakıyorum? Çünkü e, ikinci hazır olsun diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle harmanlayalım. sekiz, iki, dört, altı, sekiz, altı daha on dört, on altı. E ben biraz hayvan gibiyim. Ben şöyle biraz daha fazla koyayım. E, rakı içeyim mi yanında, içmeyeyim mi? Ama ya bizim günahla ne işimiz olur diyelim. Evet, yumurtalardan da biraz koyacağım buraya. Yumurtalarını istersen böyle çek. Orada. Şurası yumurtaları. Evet. Bu gördüğünüz kısmı da ben yiyeyim. Ee, dolayısıyla onu geri kalanı şey yapalım İnci Hanım. Biraz sonra salataya geçeceğim. Geçmeden ee, burada benim buzdolabı paketlerim vardı. Geri kalan balıklarımı da şöyle saklayayım ki e, bir sonraki partiye hazırlı olsun. Şöyle güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Ben buzdolabına ufak balığı yerleştirirken aynı yöne bakmasını tercih ederim. Yani şopar karıları gibi sağa sola dönmesinler sonra.
Ee, bunu da Rabbim ömür verirse, sağlık sıhhat verirse ağız tadıyla yemeği Rabbim bize nasip eyler inşallah. Bunları buraya koyduk. Ee, tekrar şey olmaması için, tavaya bulaşmaması için ee, yumurtalarımız vardı biliyorsunuz. Ama bunu koymayayım şimdi. Bunu koyarsam yumurtalar buna yapışabilir. Ufak bir paket daha yapacağım. Büyük poşetimiz var gerçi ama bunu katlayıp da koyacağım buraya içine. Ee, çünkü yumurtalarımız yumurtalarımızı da bir sonraki partiye bırakmamız gerekecek. Bunu bu şekilde havasını alarak ağzını kapatıyorum. Şurada difrizimiz var. Difrizimizin güzel bir bölümüne şöyle bırakacağım ki düzgün olsun diye. Etlerle tavuklar ve balıklar ayrı yerde olmak zorunda her zaman. Şimdi bunu buraya alıyorum. Şunu üzerine kapatayım. Burası biraz dağılmış. Niye dağılmış? Çünkü bizim hanım yine ortalığı elli altıya vermiş. Benim sevmediğim olaylar bunlar. Ben her zaman temiz çalışmayı severim. Öncelikle salatamızı yaparken şuradan artık böyle biraz dağınık olsun. Şurayı da alalım. Şöyle atalım. Yani koyduğum bir şeyi bulsam aynı yerinde olmaz. Yani biz bu e, benim patates soyucum yüzünden, fakat yine hijyen olsun diye Bugün karışık salata yapayım diyorum. Karışık salatamızda tabi buraya bizim hanım kafasına göre biberleri koymuş. İşte o yüzden almak gerekiyor hanımların elinden bazı şeyleri. Bu biberler kahvaltı biberleri. Lütfen yerine götürür müsün? Bana Manisa biberi getir. Olmazı yeşilliklerimiz. Ben salatamda muhakkak içinde maydanozsuz ve teresiz bir salata asla düşünemem. Normalde siz büyük parçalarda yemek isteyebilirsiniz. Benim bugünkü günüm gavur salatasına yakın incelikte bir çoban salatasıyla yeşil salata karışımı yapıyorum. Herkesin salata seçeneği ayrıdır. Ama ben salatamda ortaya karışık. Gerçi salatada ben bu domatesi sevmem. Çünkü bu domates biraz hafif ekşimtırak olur. Kahvaltıda insanlar daha çok tercih edebilirler. Biraz biraz sonra mideme gidecek ama Asimetriyi de sevdiğim için biraz simetri hastasıyım. Evet, domateslerimizi de. Kıvamına bakmak için muhakkak şöyle bir karıştırmam gerekiyor. Burada bir eksiğimiz var. O eksiği de birazdan çözeceğim. Arkadaşlar muhakkak, muhakkak siz siz olun. Salatanıza muhakkak maydanoz ve dereotu. Dereotsuz bir salata düşünemiyorum. Öyle kalkıp da sapını kopardım. Efendime söyleyeyim uçları. Ya arkadaş niye yemiyorsunuz? Ha? Niye sap yemiyorsunuz? Her şeyin sapını yiyorsunuz da niye kalkıp da dereotunun, maydanozun sapını yemiyorsunuz? Yiyin arkadaş, yiyin. Yiyin. Bakın. Bakın. Bakın arkadaş. Niye? Maydanoz. Sapı yenmez mi hiç? Evet, maydanozlarımızı da aldık. Burada biraz dereotumuz da kalmış. Ben yine de bizim hanım biraz bu konuda hassas olduğu için hafif saplarını kopartıyorum. Muhakkak hijyen önemli. Salatamı ben yapmadan önce malzemelerimi muhakkak kendim ayarlarım. Fakat o yine bir iş kadını olduğu için, mutfağı pek sevmediği için açıkçası. Daha doğrusu sever, elinden her şey gelir yapar ama tabii yorgun argın geliyor, ne yapsın? Pek uğraşamıyor. Ben de mutfağı daha çok seviyorum. Nanelerimiz arkadaşlar, nanesiz ve dereotsuz bir salata yemeyin. Bu dünyaya bir defa geliyorsunuz. Hayatın bütün nimetlerinden faydalanın. Eğer nanesiz bir salata yiyorsanız boşa yaşamışsınız demektir. Nane, oh, inanılmaz, inanılmaz bir koku, inanılmaz bir güzellik, inanılmaz bir güzellik. Evet, şu an salatamızın finişine doğru gidiyoruz fakat Bir eksiğimiz var hala. Ben o eksiği nasıl anlarım? Eğer ben salatamı yaparken ağlamamışsam muhakkak soğan unutulmuştur. O yüzden acilen bir soğan. Salataya fazla soğanın girmesine gerek yok. Niye? Bugün çünkü ağlamak istemiyorum. Evet. Yine simetri Aytaç. Normalde bu bıçağımı kullanmıyorum. Bugün evet arkadaşlar. Şu an bütün işlemlerimizi bitirmeden önce hijyen önemli. Muhakkak temizlerim. Pis bırakmayı pek sevmem. Buraya alıyoruz. İnci yine oradan elini soktu oraya ama bunun karışım kıvamı da önemli. Evet. Buraya bıraktıktan sonra arkadaşlar bir kaşıkla bir çatalla salatamı iyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra sırasıyla önce olmazsa olmaz bahçeme zeytinyağı. Arkadaşlar, eğer imkanınız varsa evinize zeytinyağından başka bir şeye sokmayın. Lütfen. Zeytinyağsız bir hayat düşünemiyorum. Evet, elimizi kuruluyoruz. Eğer imkanınız varsa evinize Kaya tuzundan başka bir şey sokmayın. Her şey telaşlandık. İçine birkaç çekirdek düştü. Evet. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın şu altı görüyor musunuz? Altı. Efsane, şuraya bakın. Bunu, bunu kalkıp yer altında bulamazsınız. Evet. Şu an salatamız yemeğe hazır pozisyona geldi. Bunu beklemeye alıyoruz. Çünkü salata soğuk yenir. Bunu dolabımıza koyuyoruz. Şimdi daha yağ gezdireceğiz. Ben eğer imkanı olsa muhakkak tercihimi mısır unundan yana, pardon, mısır özü yağından yana yapardım. Fakat evimizde de yine sevdiğimiz bir trak yağımız var. Ateşimizi bolca açacağız. Bunun pişmesi çok uzun sürmez. Niye uzun sürmez arkadaşlar? Çünkü bu, evet, bakın şöyle pozisyona. Evet. Üzerine kapatacağım. Kendi suyuyla bir beş dakika pişirdikten sonra arkasını çevireceğim. Çevirdiğim an e, Karadeniz usulü mezgit balığı yumurtalı nasıl pişer göreceksiniz. Dediğim gibi üç dakika. Bu balığın bu kadar pişmesi yeterli. Bir tarafının her şey tadında suyunda güzel. Arkasını çeviriyoruz. Yumurtaları görüyorsunuz. Arkasını kapatıyoruz. Arkadaşlar bu balık fazla pişmez. Bu balığı kalkıp bakın hemen böyle yapıyoruz. Amına gördük şey. Servise hazır.